Herkese selam arkadaşlar, ben Yunusemre. Bugün sizlerle beraber Xiaomi'nin uygun fiyatlı ve pratik Wi-Fi güçlendiricisi olan Xiaomi Wi-Fi Range Extender N üç yüzün kutusunu açacağız ve kurulumunu adım adım göstereceğim. Evinizin her köşesine Wi-Fi götürmek isteyenler için izlenmesi gereken bir video. Haydi başlayalım.
Evet arkadaşlar, kutumuz klasik Xiaomi'nin minimal tasarımıyla geliyor elimize. Gayet şık ve güzel bir tasarım yapılmış. Şimdi kutu açılışına geçebiliriz.
A few moments later.
Evet. Açıyoruz. İlk başta bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Yine aynı şekilde bir tane daha kullanma kılavuzu çıkıyor. Bu kullanma kılavuzlarında Türkçe var diye biliyorum galiba. Evet, tabii gördüğünüz gibi burada Türkçe elli dokuzuncu sayfada var zaten. Yine elli dokuzuncu sayfaya gelip bu ürün hakkında zaten kurulum gayet basit olduğu için buraları siz isterseniz daha sonra okuyabilirsiniz. Şimdi yine burada da ürün teknik bilgileri ve ürün hakkında garanti belgesine ulaşabilirsiniz. Şimdi ürünümüzü kutudan çıkartabiliriz. Ürünümüz bu arkadaşlar. Kutuda başka bir şey çıkmıyor. Zaten sadece adaptör haline geliyor. Etrafındaki şu jelatini şöyle kaldırıyoruz. İki adet antenle beraber geliyor. Bu antenleri yukarı doğru yapabilirsiniz. Zaten ürünü bu şekilde fişe taktığınız zaman şu an çalışır hale gelecek. Ürün küçük ve şık bir tasarım halinde geliyor. İki tane anteni var dediğim gibi. Yine altında bir reset butonu var. Buraya ince bir iğne ile veya başka bir şeyle bastığınız zaman mevcut ağı siliyor, resetliyor kendisine. Kutunun içinde zaten başka bir şey yok. Şimdi kurulum aşamasında geçebiliriz. Evet, cihazımızı şimdi taktık. Burada bir ışık yanmasını bekleyeceğiz. Evet, ışığımız yandı. Şimdi uygulama kurulumuna geçebiliriz arkadaşlar. Ürünü Mi Home diye araştırdığınız zaman aslında bu şekilde Çince çıkıyor. Galiba şu an burada bir hata var. O yüzden Çince çıkıyor. Daha önceki kurulumlarımda Türkçe olarak gözüküyordu. Bu tarz bir logosu var zaten. Uygulamayı indirdikten sonra aç butonuna tıklıyorsunuz. Buradan gelen sözleşmeyi kabul ediyorsunuz. Yine etrafınızdaki ağları görmek için bunlara bağlanmak istiyor. Bölge olarak Türkiye'yi seçiyoruz. Varsa aktif bir Xiaomi hesabınız buraya girebilirsiniz. Yoksa hemen hesap oluşturabilirsiniz. Ben de şu an hemen bir hesap oluşturacağım. Uygulamayı kurduktan sonra etrafınızdaki Xiaomi tarafından aygıtlar bulunabilsin mi diyor bu tarafından. İzin vere tıklıyoruz. Buradaki artı butonuna tıklayarak cihaz ekleme kısmına basarak buradan cihazımızın gelmesini bekliyoruz.
Cihazı aradım ama bulamadım. Buradan arama kısmında Wi-Fi yazdığınız zaman cihazımız burada çıktı. Ürüne tıkladık. Evet, cihazı sıfırlamamızı istedi. Cihazı sıfırlayacağız ilk başta reset kısmında. Reset kısmı alt taraftaydı arkadaşlar. Hemen resetliyorum. Evet, resetleme kısmına basılı tutuyoruz. Işık gitti ve geri geldi. Cihaz sıfırlamaya bastıktan sonra izin ver, kabul ete basıyoruz. Buradan Wi-Fi seçmek istedi. Bu Wi-Fi'yi seçip daha sonra Wi-Fi parolasını istedi. Bakın burada cihazın Wi-Fi ağına bağlamamızı istedi. Burada cihazın Wi-Fi ağı zaten Xiaomi olarak gözüktü. Evet, bağlandıktan sonra uygulamaya dönüp cihazın eşleşmesini bekliyoruz. Buradaki ışığımız sarıydı. Şimdi mavi oldu. Evet, cihazımız başarıyla bağlandı. Buradan odayı belirle diyor. Yeni oda oluştur deyip herhangi bir tane oda seçebiliyoruz. Ben stüdyoyu seçip tamam diyorum. Bu pek önemli değil arkadaşlar. Sonraki adını ne yapacağınıza karar veriyorsunuz. Hemen adı işlemini de yapıyorum ben. Daha sonrasında aile içerisinde paylaşmak isterseniz paylaşabilirsiniz. Paylaşmak istemezseniz de henüz paylaşmaya basıp devam ediyorsunuz. Buradan gelen gizlilik sözleşmesini kabul ediyoruz. Evet, burada cihaz geldi. Şu anda zaten Wi-Fi dolaşımını aktif edip kapatabiliyorsunuz. Wi-Fi dolaşımını aktif ettiğimiz zaman cihaz şu an bağlı hale, yani başka bir cihaz bağlanabilir. Yani bağlanan cihaz sayılarını buradan görebilirsiniz. Bu kurulumumuz da bu şekildeydi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Xiaomi Wi-Fi Range Extender N üç yüz cihazını birlikte kutusundan çıkardık ve kurulumunu yaptık. Uygun fiyatlı ve kullanımı basit bir Wi-Fi güçlendiricisi arıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz. Her zaman cevaplıyorum. Görüşmek üzere.